Merhaba sevgili yengeç ve yükselen yengeç olan arkadaşlarımız. 2021 Şubat ayının 1 ile 7'si aralığına Ebced kitabından astroloji yorumlarınızı yapmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi ben bu yorumları Ebced kitabında gün aralığı açarak o sayfada ne yazıyorsa sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi yengeç ve yükselen yengeç burcu olan arkadaşlarımız için notlarımızı aldık. Bunları size aktarmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, geçmiş 2 ayda gerçekten çok büyük sıkıntılardan kurtulmuş durumdasınız. Şubat ayının 1 ile 7'si arasında değişim ve dönüşüm zamanı çok büyük başarı ile atlatmış olarak gözükmektesiniz. Artık mucizeler kapınızda. Bu yüzden aslında şımartılmayı da hak etmiş durumdasınız. Sizler zor durumdaki insanlara yön vererek insanların sevgisini kazanmaktasınız. Bu yüzden hayır işlerinde çalışmak ya da burs dağıtmak gibi işlerde kendi yaptığınız işin harici olaraktan bahsediyoruz bu konuda. Burs dağıtmak, yardım işleriyle uğraşmak size çok daha iyi gelecek. Çok büyük başarılar sergileyeceksiniz. İnsanlara fayda sağlayacaksınız. Yani artık top sadece ayağınıza gelmiş, size de sadece vurmak kalmış. Çok büyük fırsatlar ve özellikle Şubat ayının 15. günü itibariyle bunlar çok daha yoğun bir şekilde gündeminizde olacak. Çok çılgın adımlar atacaksınız ve 1 ile 7'si arasında yaşayacağınız olan durumlarla birlikte gerçekten çok çılgın adımlar atacaksınız. Başarıya da ulaşacaksınız. Tabii bu başarılarınızın ardı ardına gelirken size zarar vermek insanlar da olacak. Etkilenecek misiniz? Hayır, etkilenmeyeceksiniz. Çünkü sizin üzerinizde mistik bir enerji var ve bu insanların aslında zarar görmesine sebep oluyor. Ve özellikle bu Şubat ayının ilk 7 gününde hayaller kuran tüm yengeç ve yengeç burcu olan arkadaşlarımız, kurduğunuz hayallerin gerçekleşmesi siz bile hayretler içinde şaşırarak seyredeceksiniz olaraktan gözüküyor. Sağlığınız iyi. Sadece baş ve diş ağrılarına özellikle dikkat edin. Bu da Şubat'ın ilk 7 gününde sizleri birazcık huzursuz edecek ama çok da büyük bir problem çıkacağını düşünmüyorum.
Geçmiş bir haftayı, Ocak ayının son haftasını çok sinirli ve gergin bir dönem olduğu için özellikle bu baş ve diş ağrılarınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Şubat ayı zaten bitmeden, hani ilk 7 gününü geçtik, Şubat ayı bitmeden şu son aylarda sizi sıkıntıya sokan tüm olayları olumlu bir şekilde sonuçlandıracaksınız. Hayatınızdaki ciddi değişikliği gerçekleştirmek için de destek bekliyorsunuz. Bu destek ay sonuna kadar hiç beklemediğiniz bir yerden Şubat'ın ilk haftasında elinize ulaşmış olacak. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, sağlığınıza ve kendinize iyi bakın.